Bakkala neye geldik yani? Ne istiyorsun?
Çikolata, çikolatalar ana kız, ne olur kız.
Sıkımın kokunu yiyece.
Ne olur kız ana kız.
Dur bir dur domuzun kızı. Dur bir.
Ana kız ne olur kız.
Kız dur tamam dur bir. Ocağın ıssız kalsın. Ne diyorsun elle mi?
Ee Ağgül bacı sen ne diyorsun?
Ben de iyiyim vallahi ne dedik ha şu televizyonda çikolata görmüştüm ha öldü.
Ee, a- e, he sorma, herkes ondan alıyor bu aralar.
Vallahi ama ana.
Ee valla.
Neymiş o?
Ağgül çikolataları bacı senin adından.
Asi. Bu kaça ola?
Şundan al kız ana, ana şundan.
Dur bir dur ocağın yok.
elli kuruş, elli kuruş sudan ucuz he.
elli kuruş ana.
Sudan ucuz be.
Emme de pahalı benim adımdanmış iki üç tane bir barı.
E vereyim ha buradan dur vereyim ha.
Hı. İyi al onlardan.
Alın.
Kaça? Kaç etti?
Ee, bir buçuk lira ver yeter Ağgül bacı versin.
Hemen baş anam.
Ee, versin ver.
Rezili görüyorum. Para da yok zaten işimiz gücümüz şey oldu.
Vardır sende vardır olmaz mı?
Yok anam yok nereden olsun ocağımız yansın ki yok.
Ee, nereden olsun?
Aha al şunu ha. Yeter mi?
Yetmez Ağgül bacı ne ettin? elli kuruş daha vereceksin ya.
Yeter o da senden olsun ne olacak Hasan yiyecek Hasan anam.
Olur mu Ağgül bacı? Olur mu Ağgül bacı? Hasan.
Kirez neydi nasıl?
Ey o da ne yapsın? Sen elli kuruşu ver ne ettin ya?
Ey selam söyle Kirez'e de.
Ey ey.
Öpeyim gözlerinden ha. Hadi görüşürüz.
Hadi hadi söylerim.
Evde ekmek parası yok geldik çikolata almıyor.
Hey hey.
Sıkımın kokunu sana koşacağız.
Çenesi açıldı mı susmuyor bu da ya.
Nasılsın bakkal amca?
Hoş geldin kızım Mehtap ne
Hadi Ağgül çikolataları alalım. Evet alalım. Hangisi Ağgül çikolataları?
Aha da bak bunlar Ağgül çikolataları.
Hadi alalım.
Çok sattık bak bunlar kaldı.
Ne kadar bunlar?
elli kuruş elli.
Ay alalım ya.
Ee, al kızım al zihninizi açar.
Ne kadar Ağgül amca?
Oğlum çok
Sen dışarıda bekle.
İstiyor.
Sen, sen bekle.
elli kuruş.
Al.
Canım yiyin yiyin vallahi yiyin. İki üç tane daha alın. Bizim para yok deyin ben almadım.
Al Ağgül.
Siz kendiniz alın yiyin. Zihninizi açar. Mekteplisiniz siz bir şey olmaz.
Tamam.
Ha.
Tamam.
Ey hadi görüşürüz.
Hadi iyi günler.
İyi günler kızım sağ ol hadi hadi.